Üçte iki yapmak zorundayız yoksa çıkamayız.
Başardık.
Diğerlerine atlamadan önce, eğer yarım saat içerisinde bu treni durdurmayı başaramazsanız tren uçurumdan aşağı düşecek.
Aa!
Şimdi neredeyiz lan?
Sanırım.
Dur. İzleyicimiz yorumlarda tahmin etsin. Sonuçta elimizde karton tablet var, sorabiliriz, unuttunuz mu?
Salon, çamaşır odası, tuvalet mi? Tuvalet böyle mi olur?
Burada kutular var.
Gözlerini iyi görüyormuş pörtlek göz.
Bana mı dedin lan sen onu? Oğlum seni döverim bak ha.
Çok konuşmayın çünkü konuştukça zaman kaybedeceksiniz.
Zamanın bir önemi yok. Buradan kurtulalım yeter.
Öyle mi? Şu anda bindiğiniz tren hızla ilerliyor.
Ee?
Ve bir noktadan sonra raylar kopmuş durumda.
Ee?
Ve rayların koptuğu yerde uçurum var.
Ee?
Aptal mısınız? Eyse eğer yirmi dakika içerisinde şoför vagonuna ulaşıp oradan el freni çekemezseniz hepiniz uçurumdan düşüp gebereceksiniz.
Ha, şimdi anladım.
Aa! Açılmıyor ki.
Durun durun durun. Tamam. Buradan kurtulmanın yolu hızlıca şoför vagonuna ulaşmak.
Evet zeki kız. Papağan gibi adamı tekrar etmeyi bırak. Yapmamız gereken tek şey camdan atlamak.
Ne atlaması be? Zaten bu kadar hızlı giden bir trenden atlarsak hayatta kalamayız ki.
<clears throat> O zaman size bir ipucu. Eğer şu anda çok sevdiğiniz takipçileriniz bu videoya deli gibi beğeni atarsa tren on saniyeliğine yavaşlayacak.
Efe kankalar, videoyu beğendiniz mi? Hadi beğeni atın.
İşe yarıyor.
Beğeniyorlar, beğeniyorlar baksana. Tren yavaşlamaya başladı. İşe yarıyor.
Bence hala atlayabiliriz.
Tren on saniyeliğine yavaşladı.
Tamam hadi zamanımızı iyi değerlendirmemiz lazım. Şu bavulları açalım.
Bunların birinde anahtar olmalı. Bu ne ya?
Yelpaze çıktı. Bunlarla sisi dağıtabiliriz.
Böylesi daha iyi. Hem de bakın dağılıyor.
Efekan sen devam et.
Açıyorum, açıyorum. Üçgen mi?
Duvarda şekiller var. Onlara yerleştirmemiz lazım. Burada bir kutu daha var. Bunda ne olabilir? Burada dikdörtgen var. Emir bunu tak, tamam mı?
Sanırım bunda lav var.
Lav mı?
Lav mı? Ne?
Ne?
Aa, geliyor, geliyor.
Anne!
Ne yapacağız?
Koltuklar Efekan çocuklukta oynadığımız gibi yerlerde lav var.
Ne yapacağız? Bunu da taktım.
Emir! Bunda, bunda diğer şeklin... Şey, ya konuşamıyorum, heyecan yaptım. Bunda diğer şekil var. Hadi yakala, yakala ve tak.
Hadi, hadi. Evet, son nesne. Takıyorum.
Oley! Lavlar gidiyor.
Başardık.
Yataklar.
Daha da havalısı, ranzalar.
En en önemlisi lazerler. Baksanıza kırmızı lazerler var.
Peki yatanlar kim? Şuradaki bana benziyor, baksanıza.
Şuradaki de benim. Kirpiklerime bakın, ipek gibi.
Bana bakın la. <laughs>
Duvarda harita var. Baksanıza, kargo vagonu, sonra bu sahneye girmiştik. Yemek vagonundan geçtik. Ardından yolcu vagonu ve şu an bulunduğumuz yer yatakhane. Buradan da sanırım şu ilerisi şoför vagonu olmalı. Bu treni durdurmalıyız.
Siz durdurmadan önce son oyunuma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk babalık. Gönder gelsin.
Lazerlere değmeden karşıya geçmelisiniz fakat sessiz olun. Çünkü eğer yatan karton adamları uyandırırsanız en baştan başlamanız gerekecek.
Yürüyün Efe kankalar.
Ya sessiz ol. Uyandırmamalıyız. Baksana biri uyandı bile.
Yok bunu derken sen de bağırdın ki.
Hayır ama ben bağırmadım. Sen bağırdın.
Ya ben bağırmıyorum, sen bağırıyorsun. Aa, aa! Hı?
Bağırmamalıydın demiştim.
Sen bağırdın be.
Senin yüzünden tren şu an uçuruma düşecek.
Hayır, senin yüzünden düştü.
Tamam, ben deniyorum. İleri gideceğim ve o butona basıp etkisiz hale getireceğim bu lazerleri. Umarım bu treni durdurmayı başarabiliriz. Başarabilirim, başarabilirim.
Yaparsın kanka.
Ya artık ya öf. Ay.
Hay sizin. Ne? Tekrar başa mı geldim?
Ya of. Böyle giderse başaramayacağız. Sürekli başa dönüp duruyorsunuz.
Hayır. Elimizde bir koz var. Takipçilerimizle iletişime geçebiliyoruz. Canım takipçilerim. Şimdi bu videoyu olabildiğince beğenin ve sizin sayenizde tren on saniyeliğine yavaşlasın. Ve yavaşlar yavaşlamaz ben buradan geçeceğim ve lazerleri durduracağım. Hadi size güveniyoruz. Videoyu beğenin.
Tren on saniyeliğine yavaşladı. Hadi, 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 hadi yapabilirsin.
Başardım. Başardım. Başardım.
Evet on saniye geçti. Tren tekrar hızlanıyor. Hadi hadi açmamız lazım. Ee, nasıl gireceğiz?
Şununla mı?
Sakın uyandırma, dikkatli.
Biliyorum. Uyandırmamamız lazım. Aldım. Burada bir sürü anahtar var. Hangisi olabilir ki? Hiç anahtar deliği de yok. Kumanda olabilir mi?
Giyotin kapımı nasıl geçeceğiz?
Efsaneler her zaman geçer.
Bir. Bekle kanka, geleceğim. Ee, şi, şiş, şimdi.
Beni de bekleyin, geliyorum. Hey, açılmıyor bu. Ben burada kaldım ya. Uyandılar mı?
Gerçekten mi? En başa mı döndüm ya?
Neredeyiz lan biz? Ha, tek koltuk vardı oturdum söyleyeyim ona göre ha. Bir sürü düğme falan var. Hop gidiyoruz hem de çok hızlı.
Ya ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Çabuk çabuk bir fren bul, gidiyor.
Ha, ha. Ya nerede nerede bunlar ne ki? Ya bu ne biçim şey ya? Hiçbir şeye basılmıyor. Gidiyoruz.
Yolun sonunda uçurum var gibi. Ne yapacağız? Ne yapacağız hadi? Çabuk bir fren bul. Durduralım şunu. Aa!
Anne.
Anne falan yok oğlum. Durdurmalıyız hadi. Hızla yaklaşıyoruz.
Dur lan dur.
Aa, gidiyoruz.
Dur diyorum lan.
Gidiyoruz.
Oh, oh.
Gidiyoruz. Ben bakamayacağım. Ben bakamayacağım.
Çekiyorum.
Takipçiler yardım edin hadi. Herkes beğen tuşunu kırsın. Treni durdurmamıza yardım edin. Asıl freni. Asıl oğlum.
Dur.
Asıl. Asıl.
Dur. Gidiyor gidiyor gidiyor.
Duruyor mu? Duruyor mu? E bu kadar kolay mıydı ya? Huh.
Başardık.
Aslan oğlum, aslan aslan.
Aslan oğlum.
Mini ekibimiz tüm inancı ve çabasıyla tren durdurmayı başardı.
Ne yapıyorsunuz lan siz burada?
Başardınız Efe kankalar.
Biliyordum. En başından beri sendin.
Hı. Keşke başaramasaydınız da düşseydiniz.
Gerçekten durdurmasaydık uçurumdan düşecek miydik?
Tabii ki hayır. Orası sadece bir hologramdı.
E, güvenli olmasa biz izin verir miydik canım? Mineler nasıl yaptıysa biz de size yaz eğlencesi olsun istedik. Eğlendiniz mi bari? Yani aslında evet.
Efsaneydi oğlum. Tüm vagonlar harikaydı.
Hello karton adamlar, biz ne biçim görünüyorduk? <laughs> Tamam tamam, eğer bu bölüm gerçekten çok sevilirse bir sonrakine belki de karton denizaltı gelebilir. Bir daha isteriz.
Bir daha isteriz. Bir daha
Bir daha yapması çok zor,
Bir daha
isteriz.
öyle hemen gelemez.
isteriz.
Bir
Bir daha
Durun lan, üstüme yürüyorlar.
daha
isteriz.
Abone olmayı unutmayın. Ben şimdi kaçar.
Bir daha isteriz.
İsteriz.
Bir daha isteriz.
Bir daha isteriz.